Anladım ki insanlar susanı korkak, görmezden geleni aptal, affetmeyi bileni çantada keklik sanıyorlar. Oysa ki biz istediğimiz kadar hayatımızdalar. Göz yumduğumuz kadar dürüstler ve sustuğumuz kadar insanlar. Sen gel bakalım, gel. Ateşle nasıl oynanır göstereyim. Gör bakalım ateş mi seni yakar, sen mi ateşi? Hüzün taze tutar aşk yarasını. Yaramdan da hoşum, yarimden de. İmtihan bu ya, balığın gönlü çöle vurulur. O yüzden ne arıyorsan kendine bir ayna ara.